Evet, Ramazan'a bir gün var. Sarıkamış'a dolu yağıyor. Ah. Dolu bildiğin yol. Öyle soğuk var ki havaya bak. Her taraf kapalı. İstanbul otuz beş derece. Burası sıfıra düştü. Bildiğin dolu yağıyor. Gör. Havayı gör, sesi gör. Müthiş kara, karara bir hava. Müthiş. Yorum yok Sarıkamış'ta. Dolu yağıyor, dolu, dolu. Dolu yağıyor, dolu. Sarıkamış'a dolu yağıyor. Arabayı kıracak abi. Koş. Vallahi görüyor musun? Aha görün ha. otuz beş derece batıda, İstanbul burada eksi. Aha dolu yağıyor. Ah, görün. Ah. Yalansa deyin yalan ha. Gördüğün dolu.
Ben şey söyleyeyim ya.
Arabasını kurtaracak. Bak büyüklüğe bak. Bak dolunun büyüklüğüne bak. Aha dolu yağıyor. Ele soğuk. Adam bak arabasını ezilmesin diye kurtarmak için neler yapıyor. Öyle bir dolu yağıyor ki. Hava perişan. Gel kafan kırıldı gel. <laughs> Evet. Doludan göz gözü görmüyor. Dolu, yağmur, çamur, kars bölgesi. Her yeri dolu vurdu. Yazık ya. Şu doluya bak ya.
Evet. Bugünkü gezimiz, bak şuradaki inanılmaz bir görüntü gördüm. Celep dağa vurmuş. Dağın arkası Ermenistan. Şu anda bugün Süleyman Bey kardeşimizle Digor üzerinden Iğdır'a gidiyoruz. Doğubeyazıt. Sol tarafımızda şu tepeye ineceğiz. Burası bir tepe. Sol tarafımıza dikkat edin. Burası Ermenistan olacak. Çok yakın yani, çok yakın, kısa şu tepenin şeyin oradan öbür tarafı Ermenistan. Ağrı Dağı'nı göreceğiz. Ovaya iniyoruz. Iğdır Ovası'na iniyoruz. Orada sıcaklık çok daha farklı buraya göre. Yani yirmi otuz derece abartılı olur ama on on beş derece farklı. Şimdi geçiyoruz. Bak onlar kontrol kulesi var şurada. Yaklaşık olarak Digor'a on kilometremiz kaldı. İşte burası yeşil. O tarafta Kağız şey Sarıkamış tarafında dolu kar yağıyor. Buralar daha yeşil ve yağmur yok. Böyle gidiyoruz. Sol tarafımız bak kontrol kulesi. Ermenistan'ı kontrol altında tutuyor. Birazdan görüşürüz.
Dikkatini çekmemiştir.
Yok. Al Digor'dayız. Digor. Askeriye geçtik. Dağları indik. Al Digor'dayız. Ha, Digor'da burası yeşillikler içinde. Ama ben yani çok büyük bir yer değil işte. Ha, Digor bu. Digor'dan sonra aşağı ovaya iniyoruz. Şurada bir tepeyi aşıyoruz. Sol tarafımız Ermenistan. Digor'un içi yeşil derede olduğu için havası da daha ılıman. Çünkü dağlar şeyi kesiyor. Rüzgarları falan kesiyor. Orman yok gibi ama yeşil. Digor'u görün. Digor'un bu uç, uç mahallesi. Esası öbür tarafta. Evet. Çok güzel bir yere geldik. Bakın kayalar müthiş.
Tuzluca'ya iniyoruz abi.
Tuzluca'ya iniyoruz. Şu arkamızda Ermenistan şeyi var. Artık Gürcistan sınırından döndük Ermenistan sınırına. Şimdi tepeye iniyoruz. Müthiş bir yol. Sol tarafımız bak. Şimdi dönecek araba. Sol tarafımız direkt Ermenistan. Yaklaşık üç beş kilometre ileride de Ermenistan gümrük kapısı var. Buranın adını ismini unuttum. Sınır kapısı var ama burası bu kayalığa bak müthiş. Burası Tuzluca'ya iniyor. Yani Iğdır'a iniyoruz artık sonda. Digor'dan geldik. Gittikçe alçalıyoruz. Digor Ovası'na iniyoruz ama buranın inanılmaz kayalık bir yer var. Bak şu büyük kanyon var. Arpaçay denilen derenin öbür tarafı. Süle geçebilirsin.
Bomboş. Karşı dağlar Ermenistan bakın. Net söylüyorum. Arada dere var. Dereden itibaren sol taraf Ermenistan. Haritada da görebilirsiniz. Burası müthiş yüksek bir dağ ama orman morman kalmadı artık. Aşağısı dere yeşil fakat burası dağlık bir alan. Işık olsaydı ışıkları görürdünüz. Orada bak şu bak nasıl diyeyim bak karşı tepelerde gözcü kuleleri var. Bak bizim de var. Şurada kuleler var. Ermenistan'ın kuleleri onlar. Şimdi buradan zoom yapamıyorum. Şöyle. Karşı tepelerde bak ben görüyorum uçta sınır kuleleri var. Bizim Türkler de yukarıdaydı asker. Görüyor musun kulübeler? Onlar Ermeni kuleleri Süleyman. Arada şu arada şey var. Arpaçay denilen dere var, nehir var ya da işte ırmak var neyse. Bu kadar yakın. Bu Tuzluca zaten Tuzluca'nın bir, bir, ha yeşil olan yer Tuzluca.
Bura. Yeşil olan yer Tuzluca abi.
Zaten Tuzluca en yakın olan yerimiz. Ermenistan'a en yakın olan yerimiz. İndik. Tuzluca Süleyman kardeşimiz dedi buranın Akbabası mı dedim.
Evet.
Akbabası çok meşhurmuş. Koruma altındaymış Akbaba. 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 Tuzluca'ya iniyoruz. Tuzluca'da ama şey var, yol yapım vardı, köyün içine sokuyor Süleyman, dikkat et. Burada birdenbire yol kesiliyor. Jandarma da bakıyordu. Burada artık başka bir şey de olabilir mi bilmiyorum. Burası boz şey kayalık ama Tuzlu şey Tuzluca denilen köy şey çok yeşil. Dere yatağında bir köy. Şu dağların hemen arkası dediğim gibi Ermenistan. Bak bu İran tırı. İran tırları gidiyor. Bunlar benzin mi götürüyor? Ne götürüyorlar? Şu arabalar. Eski püskü bir araba namussuz. Yemyeşil burası. Of şimşeğe bak. Evet. Az sonra tekrar şey yapacağız. Evet, sonunda Iğdır Ovası'na indik. Bakın karşıda o iyice o taraflar, sol tarafımız Ermenistan, İran. Iğdır Ovası aynı Antalya gibi. Bakın ağaçlar o çıkmaya başladı. Bozkır'ın ortasında ağaçlar, vadi burası. Havası değişiyor otomatikman.
Ama kırmızı dağlar var. Burada kırmızı dağlar var. Nedense bilmiyorum. Yani yaklaşık Iğdır'a şu anda kaldı yirmi yirmi beş kilometre. Şurayı aşınca Iğdır diyecek. Az sonra zaten şey göreceğiz. Şu tepeye inince muhteşem görüntüsüyle Ağrı Dağı çıkacak ortaya. Iğdır Ovası, işte Doğubeyazıt. Yani ben bu bölgenin gerçekten çok beğenmiştim. Geçen gelişimde de. Bundan sonra böyle sola kıvrılarak şey gidecek. Ee, İran sınırına doğru gidiyor. Doğubeyazıt kapıya doğru gidiyor. Ama burası gördüğünüz gibi yeşil. Burası Tuzluca. Ermenistan'a en yakın olduğumuz köy, öyle söyleyeyim yani köy olarak en yakın şurası Ermenistan. Şimdi bu tepeye inince Iğdır Ovası ve Ağrı Dağı eteğine iniyoruz. Ağrı Dağı'nın eteğinde diye şey vardı. Burası tekrar diyorum Tuzluca. Evet, geldik <laughs> yeni bir belgesel. Şimdi geldik bakın önümüz.
Şimdi gerçek Iğdır havası.
Şimdi geldik gerçek Iğdır havasına, şey dediği gibi hocam Iğdır'a geldik bak önümüz. Şimdi İran sınırı solda gitti bak, sis olmasaydı neredeyse kabaca Ağrı Dağı'nı belki de yüksekliğini görebilirdik ama önümüz çok sis. Ovaya girdik. Şimdi sınır sola doğru kayıyor. Ermenistan kaldı, artık İran sınırına gidiyoruz. Şu arkada gözükenler Erzurum dağları da sayılabilir. Ağrı'nın dağları, kendi Kars dağları. Burası böyle havuz gibi düşünün. Dört tarafı da dağlarla çevrili bir ova burası. Onun için havası inanılmaz hoş. Çünkü almıyor, rüzgar almıyor, bir şey almıyor. Onun toprağı da verimli. Hele şimdi başlangıcı ileride yemyeşil göreceksiniz. Çaylar geliyor. Dağların karlarından eriyen sular indiği için de çok verimli topraklar. Artık kaç kilometre kalmış? Iğdır'a otuz kilometre kalmış. Şimdi buradan sonra biraz daha aşağı ineceğiz. İnanılmaz bir yeşil alan göreceksiniz. Ağaç, yeşillik. Yol müthiş güzel. Yaklaşık hocam şu anda yüz altmış yüz yetmişte gidiyor. Devlet yolu burası. Dikkatinizi çekerim. Edirne otobanı gibi. Ancak orada da bundan gidebiliyorsun. Iğdır'a otuz kilometre, saat olarak söylersek on on beş dakikalık yolumuz kaldı. Tekrar ediyorum, burası açıldı. Sol tarafa çekebiliyor muyum bilmiyorum. Artık İran'la Ermenistan sınırı geliyor. Ben Doğu Beyazıt'ın orayı da çok beğenmiştim. Dağlar falan. Doğubeyazıt'ta ovalık bir yerde dağa doğru gidiyor. Şimdi şu sol tarafı çekeyim, bakın oralar Doğu Anadolu'nun Erzurum dağları ya da şeyin dağları gözüküyor. Neyse, Iğdır'a gelince bir daha açacağız gibi. Karşımız Iğdır.
Evet. Sanki Mersin'e geldik. Gördüğünüz gibi sağımız solumuz orman, yeşil, müthiş güzel görüntüler. Ağaçlar müthiş. Hafif şansımıza yağmur ve sis var. Yoksa görüntü daha güzel olur. Gördüğünüz gibi bak müthiş ağaçlık, müthiş ağaçlara bak, yeşile bak. Mersin'e biz geçen gün çok benzetmiştik. Havası sıcak. Kars'ta, Sarıkamış'tan çok farklı. Şu anda çok yeşil ve çok sıcak burası. Dediğimiz gibi burası havuz gibi düşünün. Havuz gibi bak, sağımız solumuz direkt dümdüz ovaya indik. Ee, ve yeşil müthiş. Karşıda Erzurum ya da Ağrı'nın dağları. Arkamızda Kars'ın dağları. Sol tarafımız tam önümüzde şey var. İran, Ermenistan dağları. Durum bu. Evet, Iğdır'ın içindeyiz. Gördüğünüz gibi Anadolu'da bir şehir. Burada Iğdır Üniversitesi Karaağaç Kampüsü diye bir yer var. Laz gelmiş burada bir şey satıyor. Iğdır'ın içine gidiyoruz. Al burası Iğdır'ın içi, görün. Ana yolun geçtiği cadde. Ama hocamın dediğine göre bak şurada bir cami gibi bir şey var. Çini Ulak Mobilya var. Yukarıda sağda solda sağ tarafta yeni şehir varmış. Eski şehrin merkezi yukarıda, biz o tarafa gittik. Taş top, taşlı yol falan var. Sonuç olarak Iğdır'ın içi burası. Gördüğünüz gibi Gökçe Restoran varmış. Ondan sonra Allah'tan ışık var. Bak burası görüyor musun? İnsanlar kısa kollu falan. Kars'ta, Sarıkamış'ta özellikle yok. Burası hava çok iyi. Sakin ama yağmur geliyor gibi. Yağmur şeye doğru gidiyor. İran'a doğru, Doğubeyazıt'a doğru gidiyor. Bizi takip ediyor bulutlar. Ama burası bayağı sıcak. yetmiş altı plakaların hepsi. Iğdır yetmiş altı, Ardahan yetmiş beş. İkisi de il olmuş vaziyette. Hotel Grand Derya. Vay vay vay. Büyük Derya. Öz Grand Derya'ymış hem de. Özü buymuş. Evet, gördüğünüz gibi Iğdır'a
Çıktık Iğdır.
çıktık. Polisimiz var. Iğdır karşımızda Ağrı Dağı ama Ağrı Dağı bize göstermek istemiyor. Az ileride bu tepeye indikten sonra şeye doğru gideceğiz. Ee, neydi onun adı? Tırmanacağız. Tepeyi aşınca şey gelecek. Neydi onun adı işte orası.
Buraya tam abi tam bir buçuk saatte Iğdır'a geldim.
Doğu. Gayet iyi abi. yüz otuz beş kilometre miydi?
Iğdır mı?
Öyle miydi?
Ha, öyle bir şey abi. otuz kilometrede bundan sonra var.
Evet.
otuz kırk kilometre var herhalde, bilmiyorum ki.
Var var şey. Doğubeyazıt var evet.
Iğdır'ı çıkıyoruz. Şimdi karşımız Doğubeyazıt, son Türkiye'nin son yeri Doğubeyazıt. Doğu Beyazıt'tan sonra yaklaşık beş altı kilometre sonra da Gürbulak sınır kapısına gidiyoruz. Gürbulak sınır kapısı var daha doğrusu. Buradan Doğu Beyazıt'tan Van'a yol gidiyor. Van'a aşağı inip giden yol da var. Ya da böyle buradan dönüp Erzurum'a, Ağrı Erzurum üzerinden gidiş yolu var. İki tane yolu var. Karşımız Ağrı Dağı ama Ağrı Dağı inan yüzünü göstermiyor. Bulutlar var. Karakoyunlu diye bir şey var. Nahçıvan Karakoyunlu. Ha, Nahçıvan Karakoyunlu. Bak orada da sınır kapısı varmış.
Abi dönüşte bu yola gireceğiz.
Doğu Beyazıt.
Kebabımızı yiyip çıkacağız.
Valla Nahçıvan yolunda ha.
Evet, şu ileride ya. Şu yol üzerinde.
Tamam kardeşim, ayıp ediyorsun.
Bu ışıklardan.
Bak burada güneş var. Yeşil. Bintaş bin. Sol taraftan Nahçıvan'a kapı var. Doğubeyazıt kırk dokuz kilometre, Ağrı yüz kırk üç, Van iki yüz yirmi bir kilometre. Şimdi karşı dağlara aşarak Doğu Beyazıt'a gidiyoruz.
Evet, şimdi ben Süleyman. Ee, bu sefer abi koltukta. Ee, şimdi e, Doğu Beyazıt'a doğru gidiyoruz. Dağa tırmanıyoruz. Ee, arkadaki e, karlı ve tepesi görükmeyen dağ da e, Ağrı Dağı. Ee, abimiz maşallah hızlı şoför. Bizi hızlı götürüyor sağ olsun.
Yok daha nereye hızlı ya?
Şimdi bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Hocam ne düşünüyorsun?
Yani test kutularını almışlar adamlar. Orijinal almışlar, tamam mı? Evet, Ağrı Dağı karşımızda. Abim
Şöyle bir açığa gidelim de
direksiyonda. Ağrı Dağı'nı çekmek için yolumuzu azıcık uzattık.
az bir şey gidiyoruz.
Evet, karşıda Ağrı Dağı. Tam net olmasa da görünüyor.
İshak Paşa'yı göstermiyor değil mi?
Abi yağmur yağmasa gösterir.
<laughs>
Ama yağmur yağıyor.
Şu az açığa gidip geri dönüyoruz. Şöyle başka gitmiyoruz.
Yok abi git ya, ne olacak? İşimiz yok, gücümüz yok.
Abi Ağrı Dağı net gözükmüyor. Biraz zoomladım. Evet, Ağrı Dağı. Şu anda Doğu Be- Beyazıt'tayız.
Gürbulak'a doğru gidiyoruz. İran'a doğru gidiyoruz. Ağrı Dağı'nın tepesi, kellesi gene şey.
Evet, şimdi gözüktü Ağrı Dağı. Şu apartman olmasa daha çok gözükecek. Evet, oldukça da yoğun bir yağmur var. Evet, Ağrı Dağı.
Abi Ağrı'dan bir de beni çek şöyle. Benden birlikte gel. Bak Ağrı'dayız bak. Doğu Beyazıt'tayız. Her tarafta Türk bayrağı var. Geldik. Al, Ağrı Dağı da orada. Olay bitmiştir kardeşim.
Evet, Ağrı Dağı. Yüce heybetli Ağrı Dağı.
Evet. Müthiş Ağrı. Küçük Ağrı ileride.
Keşke yağmur olmasa da daha net gösterseydik abi.
Değil mi? Müthiş olurdu ya.